Babamı genç bir adam olarak hatırlıyorum. Muhtemelen üç yaşındaydım. Evimizin salonunda abim Muriel ile mini bir topla oyun oynuyordum. Babam uzun bir iş gününden sonra eve gelir, koltuğa uzanırdı. Çok ama çok yorgunum derdi. Hadi ama baba diyerek bağırarak üzerine atlardık. Birkaç saniye direnir, sonra halının üzerine yuvarlanırdı. Sonra tamamen koltuğun altına girerdi. Sadece karanlıktan çıkan iki büyük kol görürdük. Bugün gol atamayacaksınız. Ben Taffarel'im derdi. Halı sahamızdı. Koltuğun altı kalemizdi ve babamın büyük elleri Taffarel'di. Abim Rivaldo, Ronaldo, Dunga olurdu. O anları o kadar net hatırlıyorum ki koltuğun kokusu, annemin yemek pişirirken yayılan kokusunu ve babamın kıyafetlerinin kokusunu bile hissedebiliyorum. Babamın öldüğü haberini aldığımda iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun ortasındaydık. Ölümü ani ve beklenmedikti. Annem aradı ve evimizin yakınındaki gölette bir kaza olduğunu, babamın boğulduğunu söyledi. O an tamamen kayboldum. Babam gibi birinin gerçekten gidebileceğine inanamadım. O adam gibi adamdı, güçlüydü. Çocukken onun hakkında hikayeler duyardım. O da bir kaleciydi. Sahada korkusuzdu. Rakibin ayağını doğru yüzünü atardı. Sahada ya da gerçek hayatta her zaman önce aile derdi. O öldüğünde yıkıldım. Futbolu düşünemiyordum bile. Futbol oynadığımı, Şampiyonlar Ligi için mücadele ettiğimizi hatırlamak zorundaydım. Pandeminin ortasındaydık ve eve gitmek lojistik bir kabustu. Eşim üçüncü çocuğumuzu hamileydi ve Brezilya'da Covid tekrar patlamıştı. Doktoru seyahat etmesinin riskli olduğunu söyledi. Bu yüzden çocuklarımızla birlikte Liverpool'da kalmak zorundaydı. O babamı çok severdi. Her zaman şaka yapardık. Babam en çok onu severdi. Eğer babamın önünde küçük bir tartışmamız olursa her zaman bence Natalia haklı derdi. O onun hiç sahip olmadığı kızıydı. Brezilya'ya yalnız gitmek zorundaydım. Sonraki iki üç gün bulanıktı. Hatırladığım bir sonraki şey evimize gelen çiçeklerdi. Takım arkadaşlarım inanılmazdı. Bir kez bile yargılamadılar. Hepsi ailemin bir parçasıymış gibi davrandılar. Tekrar antrenman yapabilmek bana bir huzur duygusu getirdi. Her zaman derim ki ben futbolu seçmedim. Zaten doğanda olanı sonradan seçemezsin. Babamın ölümünden bu yana geçen dört yılda takım arkadaşlarım, antrenörlerim, arkadaşlarım ve komşularım bana ve aileme inanılmaz bir sevgi ve destek gösterdi. Ve biliyorum ki babamın bir parçası hala bizimle. Sadece rüyalarımda değil, antrenmanda, eve geldiğimizde ve koltuğa uzandığımda dört yüz kilo gibi hissettiğimde ve Mateo ile Rafael'in diğer odadan gelen ayak seslerini duyduğumda baba diye seslenirler. Onlara çok yorgunum çocuklar derim. Bana verdikleri cevap ise kaleci sen olmalısın. Aynı benim babama dediğim gibi. Her seferinde koştuklarında, her seferinde halının üzerine uzanıp ellerimle kaleyi koruduğumda, her seferinde komik palyaço yüzümü yaptığımda babamın varlığını hissediyorum.